Elazığ Belediyesi'nin Çaydaçıra Mahallesi'nde bulunan Kentköy alanında inşa ettiği semt pazarında çalışmalar devam ediyor.
Elazığ Belediyesi şehrin hızla gelişen yerleşim noktalarından olan Çaydaçıra Mahallesi'ne vatandaşların talebi sonrası başlattığı semt pazarı alanının çalışmaları devam ediyor. Kentköy yaşam alanı yanında üç bin beş yüz yirmi metrekare alan üzerine inşa edilen yeni pazar yeri tamamlandıktan sonra yüz otuz sekiz adet satış noktasıyla vatandaşlara hizmet verecek. Yeni bağlantı yollarının yanı sıra kent köy yaşam alanı, semt kütüphanesi, spor merkezi gibi birçok sosyal çalışmanın kazandırıldığı Çaydaçıra Mahallesi'nde vatandaşların önemli bir ihtiyacı daha giderilecek. Semt pazarı hem pazarcı esnafının daha iyi koşullarda çalışmasına hem de vatandaşların temiz ve sağlıklı bir ortamda alışveriş yapmasına olanak sağlayacak.